Ensar ya, burada hayvanat bahçesi varmış.
Evet bak burada da gidiyor. Çok güzel.
Evet.
Hadi koşalım. Burada bir tane ev var. Kimin acaba? Ya, yapan kişilerin. Türk bayrağı da açmışlar.
Evet. Oo, Türk bayrakları falan var.
Evet. Zıplaya zıplaya koşuyor. Burada ne var? Mahmut abi var.
Ne diyor? Giriş yüz T L, yedi yaş altı ücretsizdir kişi.
Bu ne?
Mahmut abi. Mahmut abi.
Ben, ben, ben. Benim param var. Ben sana bilet aldım.
Tamam.
Al. Neredesin?
Buradayım.
Atıyorum bekle.
At.
Atıyorum. Ve attım.
Tamam. Alamıyorum.
Al.
Heh, aldım.
Evet. Biletimizi okuttuk.
Oha!
Burada tatil var. Ne yapıyor burada?
Baksana inekler var.
Neredesin? Aa, inekler çok güzel.
Buradayım. Tavşanlar zıplamasın.
Tavşanlar var. Koyun var.
Koyunlar.
Panda çok sevimli.
Panda. Deve.
Panda çok sevimli.
Deve kaçıyor.
Deve var. Tavuk var.
Tavuk.
Tilki var. Kurt yok.
Tilki.
Kurt yok.
Evet. Burada ne var?
Oturma.
Aa! Eşek. At.
Al.
Kutup ayısı.
Papağan ve kutup ayısı imza bile yapmış.
İglo. Baba. Burada da aksolotlar var.
Aksolot ve e, balıklar var.
Evet.
Burada bir tane
Oo, bu ne be? Uy.
kimin acaba yapımcının?
Gel yukarı çıkalım. Oha, bura ne la böyle?
Çok güzel.
Ensar.
Köylüler burada iş yapıyor.
Evet. Şunlara bak kocaman ya.
Ben gireyim bakayım ne yapıyorlar. Herkes yemek yapıyor.
Oha. Oturabiliyor. Oo. Oturduk.
Evet, ne isterdiniz?
Oturduk. <clears throat> Yürü yürü yürü.
Ben yemek isteyeceğim. Ha otur git otur. Ben yemek aldım.
Bak balkona gel.
Tamam.
Oturdum ben. Bekliyorum seni.
Ee, ben bir tane çiğ balık, ne çiğ pişmiş balık istiyorum. İki tane.
Hı? Merhaba.
Ay pardon. Dört tane balık.
Oha arkadaşlar, manzaraya bak.
Teşekkürler.
Atlayamıyorum, güvenlik.
Ya çok güzel. Aa, balkon da çok güzel. Gün batımı falan. Aa, atıyorum.
At.
İki tane atıyorum. Neredesin?
At at.
Otur buraya. Dur. Atıyorum.
At.
Oo, atıyorum. Attım.
Gel şurada atsana bana ya. Orada nasıl atıyorsun? Ki sana gidiyor.
Dur atıyorum. Oturarak attım. Bekle. Zor oldu attım.
Hadi.
Buranın bir tane şey olduğunu bir duymuştum.
Basit. Attı. Alabilir miyim?
Yok.
Alamıyorum. Neyse ben yemesem de olur. Ha, aldım. Tık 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 tık.
Hiç gidiyorum ben.
Aa!
Hoppa hoppa.
Aşağı düştüm. Roller coaster vardı sanki orada ya.
Geri gel.
Ben roller coaster gördüm sanki.
Evet bu. Berat, Berat acilen en üst kata gelmen lazım.
En üst katta ne var?
Çok güzel şeyler var.
Ne olabilir ki en fazla?
Dinozor var.
Ya üst katta arkadaşlar ne olabilir ki en fazla?
Dinozor var.
What? La dinozor buraya sığar mı lan? Ha nerede? Her yer var. Oo. Aa, dinozor yavruları. Ejderha. O ses ne lan?
Köpek var. Ay kedi. Süs köpeği var. Kediler var.
Kediler maraton koşusu yapıyor.
Köpek var.
Köpek.
Ee, kaplumbağa var.
Karetta karetta.
Ee, kapibara.
Oo, kapibara kapibara.
Tuvalet var. Tuvalet, tuvalet, tuvalet. Tuvalete gideceğim ben.
Oo, gidelim de sıçalım.
Benim birazcık midem bozuldu.
Gidelim de sıçalım. Sen buraya gir. Kimse var mı? Oo, ben biraz sıçayım. Bu ne be? Tamam. Tamam.
Sıkacağım.
Hadi gidelim, roller coaster'a gidiyorum ben. Sen beni takip et.
Bekle beni bekle. Ben tuvaletimi yapıyorum.
Allah. Vay. Uçtum. Biraz fazla uçtum.
Tamam.
Yürü yürü yürü. Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Ne diyor? Roller göster için sola, on üç yaş ve üzeri sağdan.
Geliyorum.
Ben buradan gideceğim.
Bin.
Sola mı gidiyorsun?
Ben soldan gideceğim. Gitmiyor ki.
Ben de geliyorum.
Bekle. Gitmiyor ki. O kadar internet değişik ki. Gitmiyor. Ama az da olsa gidiyor. Allah.
Ben de geliyorum arkamdan.
Bu niye bu kadar yavaş gidiyor ya? Şuraya bak. Lan gitsene. Zorlaya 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 gidiyor yemin ederim. Lan yürü. Lan bu ne?
Evet ya.
Bir yere giriyoruz. Türk bayraklı. Bu ne? Allahu Ekber. Sesler geliyor.
Ay, çok korkunç.
Aa! Aa! Allah Allah.
Çok korkunç.
Aa, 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 Allah. Al şunu. Al şunu. Al, al, al. Öleceğim ben. Allah.
Gel ziyarete gidelim.
Tamam yürü.
Dur, burada illüzyon bir yeri var.
Bu ne?
İllüzyon yeri.
Bu ne lan? Hadi gidelim öbür tarafa.
Yemesin. Dur ya, çok yağmurlu. İki dakika ben şey illüzyon yerinde duruyorum.
Tamam. O yağmur geçti. Hadi şimdi gündüz olsun en azından.
Yağmur doğru.
Gündüz olsun ya. Allah'ım inşallah gündüz olur. Allah'ım. Allah. Lan. Hiç gözükmüyor solda saati.
Oha, nasıl oldu?
<laughs> Hiç gözükmüyor solda saati yirmi sekiz bin dokuz yüz olarak ayarladım.
Kapatalım. Neyse.
Ne diyor?
<clears throat>
on üç yaş ve üzeri sağda ne olabilir ki? on üç yaş ve üzeri çok mu şey? Abi bekle hey. Çekil. Bak yine sıkıştı bak. Neyse gidiyoruz. Hiç gitmiyor niye? Bu kadar yavaş gidiyor ki. Ya yapma. Ya var ya bir trenden bineceğiz. Telefonumun şarjı dokuz kalmış. Hadi yürü sen, hadi yürü önden. Yürü.
İttir arkadan. Geri geliyor.
<laughs> Ya niye? Ben de geliyorum. Dur bekle.
Hayır ya, yürü işte, git.
Yavaşlatayım.
Merak ettim. Ne var oralarda?
Ya Allah, şu an toprakların oradan ışıl ışıl bir yerden geçiyorum. Lan buradaki adam var.
Uşul.
Adam gelmiş içeri.
What?
Hera.
Allah. Ah! Bu ne? Wow, uçuyorum. Uçuyorum. Pıt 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 uçuyorum.
Uçuyor.
Başka yerler var mı? Şurada ev vardı. Gel bu eve bakalım.
Havuz var diye.
Burada ev vardı.
Havuz var diye duydum ama ilk önce bir bakalım.
Tamam. Baksana eve ya, her yer lav olmuş. Selamına. Oo, bu ne lan? Hii, fındık. Oha. Her yerde köpek kedi var.
Çok güzel.
Şurada bir sesler geliyor ya. Anam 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 anam. Süslü. Pamuk. Çok tatlılar.
Ay çok tatlılar.
Üst katta ne var? Ha, burası depo herhalde. Evet.
Depo burası. Girmeyelim.
Abi çok sıcakladım, ben havuza gidiyorum. Sen havuz dedin. Ben de havuza gidiyorum. Şuna biraz hava alsın ya, aç aç.
Ya bak burada bir tane bir şey var. Fare gibi bir şey var.
Hamster mı? Pembe. Koş koş koş.
Kapıyı kapatalım. Böcekler gelmesin.
Tamam.
Kısa yoldan. Bu kim ya?
Oo. <clears throat> Burada can kurtaran falan da var. Allah, ben gidiyorum.
Engin.
Çubulos.
Ya sıcakları. Ana!
Şak.
Boğuluyorum, boğuluyorum.
Burada ne diyor? Sadece tek başına girebilim, girebilmek istediğiniz için on ve altmış içindir diyor. Hop. Ne diyor? Sadece tek başına gelebilmek içindir. Anladık. Burada ne yazıyor? Havuza sıçmayınız.
Ben, ben yüzme bilmiyorum.
Ne düşmanlar şaşkın.
Ben yüzme bilmiyorum. Beni alın havuzdan.
Bu ne? Hey!
Havuzdan beni alın. Yüzme bilmiyorum.
Nerede?
Gel buraya. Yakalayamıyorum ki, dur.
Aa!
Oo, can kurtaran. Kaçmasınlar bari.
Lan kurtar lan beni.
Öf, ben yatmaya gidiyorum ya.
Aa! Nefesimi tutamıyorum.
Ben yatmaya gidiyorum.
Aa! Ah! Beni kurtarın. Aa!
Ölüyor. Ben yatıyorum.
Ben bir daha bu havuza girmeyeceğim.
Ben yatmaya gidiyorum.
Tek başına girmek istiyorum.
Oo yok.